Küçüklüğünden beri Kızılderililer... <laughs> Küçüklüğünden beri Kızılderililer ve klozet kelimelerini söyleyemiyormuş. Hala öyle mi yoksa artık söyleyebiliyor mu? Bence bu sorunun cevabı çok belli. Herkese merhaba, ben Devrim Özkan. Bugün Onedio'da sizden gelen soruları yanıtlamak için buradayım. Hazırsanız başlayalım. Başlayayım mı şimdi hemen? <laughs> Tamam. Popüler olduktan sonra yapmak zorunda hissettiğim bir şey. Herhalde özel hayata daha çok dikkat etmek. Bir yerde bulunurken daha kontrollü davranmaya başlamak. Bu herhalde. Onun dışında aynı kalmayı tercih etmeyi seviyorum. Onun için direniyorum ve çabalıyorum. Umarım böyle kalabiliyorumdur. O çok ayrı. Evet, bu soru da böyle. Ben çok ciddi cevaplar veriyormuşum <laughs> gibi hissediyorum ki ama ciddi, ne bileyim ciddi sorular geliyor gibi. Yer yarılsaydı da yerin dibine girseydim dediğin an en son ne zaman yaşadın ve ne yaşadın? Valla böyle bir anım hatırladığım çok yok. Bunu geçiyorum. Ee, ilk buluşmada hesap meselesi beni çok geriyor. Sence davet eden mi öder, nasıl olur Devrim ablacığım? Help me. Eğer tabii ki o ilk buluşmaysa kim davet ettiyse o öderse tatlı olabilir. Sürekli bu durumun erkekten bekleniyor olması bence çok saçma. Yani e, birlikte bir şeyi paylaşıyorsunuz, birlikte o yemeği yiyorsunuz ya da birlikte içiyorsunuz bir şeyleri. Tabii ki e, sürekli bir taraftan beklemek yerine bunu paylaşmak bence daha doğru. Size uğur getirdiğine inandığınız bir eşya veya sembol var mı? Yani aslında uğur getirmek değil de şeyleri severim ben. Eşyaları işlerde, aynı eşyaları işlerde devam ettirmeyi, kullanmayı severim. Çünkü mesela atıyorum böyle bir yüzüğüm var. Tatlı bir yüzük. Normal bir bijuteriden alınmış. Ee, Hazal diye bir arkadaşım almıştı. Aşka inancımı çok kaybettiğim zamanlarda buna bakayım da aşkın olduğunu, var olduğunu hala hatırlayayım diye bu love yüzüğü koydum bunun adını. Küçük kırmızı bir kalp var burada. Bunu seviyorum ama hani uğur getirmek anlamında değil de maneviyatını seviyorum. Mevlana'da da bunu devamlılığa sokmuştum. Şu anki işimde de soktum. O yüzden e, bu tarz şeyleri yapmayı seviyorum. Ama e, bu sorunun cevabına gelecek olursak eşya ve sembolden ziyade e, bir işle anlaşma aşamasındaysam, çok heyecanlandıysam ilk mesela annem, babamı, ablamı aramayı seviyorum. E, ilk onlarla paylaşıyorum arkadaşlarımdan önce. Yani bir fikir alıyorum. Şu işle görüşüyorum da şöyle şöyle. Aa işte tepkileri beni e, ne bileyim daha çok heyecanlandırıyor. Onu yapmayı seviyorum. Set nasıl gidiyor? Ufak bir seti dinlesek. Gelsin Hayat Bildiği Gibi'den ilk kez biri geldi. Heyecanlıyız. Ben de çok heyecanlıyım. Teşekkür ederim. Ya bizim setimiz Allah nazarlardan saklasın ama çok güzel gidiyor. Çok keyif alıyoruz. Altan Hoca zaten mükemmel bir insan. Ee, bir setin yönetmeni olabilmek sadece o sette ki teknik konuları veya işte işle ilgili mevzulardan ziyade insan ilişkilerini de halletmekle alakalı bir şey ve Altan Hoca bunu çok güzel başarabilen bir yönetmen, Altan Dönmez. Ee, bana güven, güvenmesi, inanması, her gün sete daha böyle Koşarak gitmemi sağlıyor. E, zaten partnerimle de keza çok iyi anlaşıyoruz. Bütün oyuncu arkadaşlarımızla çok güzel anlaşıyoruz. Bir de eğlenceli bir iş yapıyoruz aynı zamanda. Biz çok eğleniyoruz çekerken, çok gülüyoruz. Aksiyon sahneleri, işte komediler, dramlar, böyle her şey havada uçuşunca o set her zaman çok keyifli olmak zorunda kalıyor zaten ve bizim setimizde böyle bir set. Hmm. <laughs> Hiç D M'den birine yürüdün mü, doğruyu söyle. <clears throat> Evet. Bu doğru. İnkar edemeyeceğim. Yürüdüm. Neden yürümeyeyim? Şimdi böyle bunu da konuşmak istiyorum şu an bir saniye. <laughs> İki kalpten ibaret ya olay. Kadın erkekten değil. O yüzden bir tarafın kalbi diğer taraf için attıysa söyleyebilir bunu. Belli edebilir. Bir adımda bulunabilir. Bunun kadın erkeği yok. Beğendiğime <laughs> yürürüm. <laughs> Tabii öyle <laughs> herkese yürümüyoruz sonuçta. Vay be, soruya bak, neyse. Setten üç kişiyle aynı evde yaşayacak <laughs> olsan bunlar kimler olurdu? Seni çok seviyoruz. Biz de sizleri çok seviyoruz. Ee, setten üç kişiyle yaşayacak olsam Ertan Saban zaten. Altan Hoca da olsun çok isterim. Kamera arkasından seçeceğim özellikle ama partnerim olduğu için partnerimi tabii ki de koyuyorum. Altan Hoca, Ertan, Hakan Gencan bizi çok güldürür. Evet, ben bu üç adamla aynı evde baş edebileceğimi düşünüyorum. Hepsi çünkü çok komik insanlar. Zaten e, Sadi ile bütünleştiği için Ertan evin bütün işlerini ona vereceğimize inanıyorum. O yüzden çok tatlı bir e, ekip olabilirdik evde. Küçüklüğünden beri Kızılderililer... <laughs> Küçüklüğünden beri Kızılderililer ve klozet kelimelerini söyleyemiyormuş. Hala öyle mi yoksa artık söyleyebiliyor mu? Bence bu sorunun cevabı çok belli. Ama yanlış anlaşılmasın, e, heceleyerek söyleyebiliyorum. Kızılderili... <laughs> Kızılderililer. Kızılderili değildir o, Kızılderilidir. Kızılderililer ve klozet. Heceleyince söyleyebiliyorum. Sadece cümle içinde olmuyor. Yani zorlanıyorum <laughs> onda. Aklında kalan bir audition anını anlatır mısın? Ee, evet. Çok şöyle tatlı bir anım var. Bodrum'da ilk daha ben İstanbul'a taşınmadan önce audition verirken benim daha ailemin önce haberi yoktu benim audition verdiğimden. Ben gizli gizli audition veriyordum en başta ve doğal olarak haberleri olmadığı için de hani birinden yardım isteyemiyordum onlara söylemediğim için henüz. O yüzden mesela audition e, çekerken telefonumu cama koyuyordum, bantlıyordum. Karşı replikleri de ezberliyordum. İşte mesela birinin anneannem izledi, anneannemin izlediği bir anı bu. Ee, anneannemin geldiğini düşünün. Beni görüyor camın arkasından. Telefon burada, anneannem burada. İşte ben şöyleyim. Merhaba. İçimden diyorum merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? İyiyim, teşekkür ederim falan. Anneannemin beni öyle izlediği bir anı e, canlandırın kafanızda. Orada çok mesela utanmıştım, evet. Böyle bir anım var. Songül'e bir tavsiye verme şansın olsa ona ne söylemek isterdin? Dostlarına dikkat et.
derdim. Yani. Instagram'dan aşık olunur mu Devrim ablacığım? Ben oldum, yürür mü bu iş sence? Instagram'dan gerçekten aşık olunur mu? Yani normalde aşık olunacak insanı bulamıyorsun. Instagram'dan nasıl bulacaksın? O çok saçma. Instagram'dan neye aşık olunur ben sana söyleyeyim. Instagram'da sana gösterdiği hayata, gösterdiği kişiliğe aşık olursun. Ama ona aşık oldun oldun, ee buluşacaksın. Instagram'daki insan değil, Instagram'daki hayat değil yaşadığı hayat. Sonra aşık, biz niye aşık olamıyoruz? Instagram'dan olunmaz tabii ki. Olma yani. Vazgeç ondan hemen. Gerçek hayatta biriyle tanışırsan ona şans ver. Ben çok biliyormuş gibi. Kelin ilacı olsa işte. Telefonunda set arkadaşların nasıl kayıtlı? Aslında hepsi adı soyadıyla kayıtlı. Ama Ertan Erto diye kayıtlı, Özge de Ceku diye kayıtlı. Teşekkürler. <laughs> Özür dilerim Özge ama Ceku'sun sen benim için hala. Ee, bir anda diziyle gelen fanlar ve sevgi tufanını nasıl karşıladın? Garipsediğin şeyler oldu mu? Çok güzel ilgi, alaka, insanların yaptığın şeyin farkında olması ve bunun onların suratında bir güleceğe sebep olması çok kıymetli, çok değerli şeyler. Ama mesela garipsediğin kısmına geldiğimde garipsediğim hediyeler oluyor. Çok uğraştıkları, ya buna zamanınızı nasıl ayırdınız dediğim hediyeler oluyor. En son mesela garip bir hediye almıştım. Karamamba telefon kılıfı geldi bana. Onu çok sevdim, taktım arkasına. Ama işte Songül olmaktan bir kurtulamıyorum özel hayatımda. Kurtulmam lazım biraz. Songül kanıma işlemiş benim. Garip yani. Evet, o ne diyor klasiği geliyor. Galerindeki en saçma set fotoğrafını görebilir miyiz? Hemen bulabileceğim en saçmasını buluyorum sizin için. Az önceki sorunun cevabı olsun. Yani çok da saçma bir fotoğraf bulamamakla birlikte şunu <laughs> gösterebilirim. Üçüncü bölümü izleyenler hatırlar, bizim bir e, gelinlikle fotoğraf çekme sahnemiz vardı. Öyle bir mahallede çektik ki onu o an, öyle bir yerde çekmek zorunda kaldık ki bir işler karıştı orada. Karavanları sokamadık içeri, işte jeneratör gelemedi vesaire. Benim de hazırlanmam lazım. Mahallenin berberine gittim gelinlikle. Ben gelinlikle mahallenin berberindeyim. Yanda berber tıraş ediyor birini. Ee, bir abimiz, ben, ben de gelin makyajı var o an. Abimiz sakallarını kestiriyor. Böyle saçma bir an, anımız var. E, makyaj arkadaşımız Filiz. Böyle bir set anısı yani. Bu garipti. Mahallede dolaşıyorum bayağı gelinlikle. Garipti yani. Hatırladığın en cimri anın. Ben hiç cimri değilim. Hiç. Yani böyle bir anım yok. Hatırlamıyorum. Şöyle şöyle olan bir ilişki hayatta yürümez dediğim bir genellemem var mı? Yani o kadar çok değişebilen bir şey ki zaten bu konu. Ama sadece iki tarafının da birbirine saygısı kalmadığı anda o ilişki çatırdamaya başlar ve çatırdadığı yerden de ayrılır bir süre sonra. Saygı çok e, önemli bence bir ilişkide. Evet, saygının gittiği yerde geri kalan tüm duygular zamanla erimeye başlıyor. O yüzden bence kesin, kesinlikle saygı. Devrimim, <laughs> hayatında şu an en önem verdiğin üç şey nedir? Ama şu an genel değil. İşim, Songül, <laughs> Sadi <laughs> falan diye devam ediyormuş. Yok, kesinlikle işim şu an en birinci sırada. İşimdeki yaşadığım problemleri atabilmek için evdeki iki çocuğum Rıfkı ve Bal.
Ve zaten e, şu an ruh sağlığımı sağlam tutmaya çalışıyorum yorgunluktan kaynaklı. Şu an en çok bunlara, şu an dediğiniz için bunlara önem veriyorum. Ama genel hayatımdakiler tabii ki farklı. Genel dememiş ki, şu an demiş. Ben, siz hepsi sizi söyle. Annem, babam, ablam. Üç tane şey. Annem, babam, ablam. Rabia Sultan Düzenli. Hey, herkesi sayayım. Ablam, ablam, ablam. Ne yaptım ben? Soruları karıştırdım. Bu, bunu açmış mıydık? Evet, bunu yapmışız. Bunu yeni çekmişim. Tamam. Gerçek hayatta Sadi gibi birisiyle birlikte olur muydunuz? Hayırsa neden? Evetse neden? Ben de macera seviyorum. Olurdum ben kesin ya. Ben onu düşünüyorum. Kesin olurdum. Çünkü ilişkide ne bileyim heyecan çok güzel bir şey. Sadi de yani Emin'le birleştiriyor olursak zaten geçmişinden kaynaklı böyle bir aksiyonun içinde sürekli ne bileyim kadınlar öyle şeylerden etkilenir ya. Ben de o düz düz mantık ilerleyenlerdenim herhalde, bilmiyorum. Ama tabii ki e, burada cevap vermek kolay. Bir, bir gün karşıma bir Sadi çıkarsa kaçabilirim. Belli olmaz sağım solum. <laughs> Yani bilmiyorum tam. Ertan Saban'a bizden selam söyler misin? Partnerlik nasıl gidiyor? İlk tanıştığınız anı düşününce hakkında yanıldığını düşündüğün şeyler var mı? Tabii ki söylerim selamınızı. Hep söylüyorum, iletiyorum zaten. Partnerliğimiz çok güzel gidiyor. Ee, çok çok iyi anlaşıyoruz. Çok çok iyi bir arkadaşlığımız, dostluğumuz var. İlk tanıştığım anımı bir yerde bahsetmiştim. Burada hemen özet geçeyim. Ee, biz bizim hayatta birbirimize kurduğumuz ilk cümleler Sadi ile Songül'ün cümleleri oldu. Biz okuma provasında ilk repliklerimizi okuyarak birbirimizin ses tonunu duyduk. Tanışmamıştık öncesinde. Bu yüzden belki de oradan doğan güzel bir partnerlik oldu ikimiz açısından. Zaten çok iyi anlaşabileceğimizi düşünüyordum. Bu kadar komik biri olduğunu bilmiyordum mesela. Hani daha bilmiyorum, daha böyle kontrollü gibi gelmişti. Ağırbaşlı derler ya böyle falan. Ama hiç öyle biri değilmiş. İnanılmaz sıcakkanlı, zaten sıcakkanlı da e, çok komik. Bunu bilmiyordum mesela. Bunu hiç bu kadar komik olabileceğini düşünmüyordum. Özel hayatında da karakterine benzediğin noktalar var mı? Sen görev için hiç tanımadığın biriyle beraber yaşayabilir miydin? Ee, görev için hiç tanımadığın biriyle beraber yaşayabilir miydin sorusu aslında yapıyoruz bunu. Haftanın e, yarısından fazlasını ben ekip arkadaşlarımla geçiriyorum ve bu da benim işimin bir parçası. Zaten bunu yapıyorum gibi hissediyorum. Çünkü ailemden, arkadaşlarımdan fazla onları görüyorum. Karakterim kendi karakterime benziyor. Songül'le o kadar çok benzediğimiz noktalar var ki. Hırsı, aşka bakış açısı bazı yerlerde. İzlediğiniz ne varsa Songül'e dair hepsinden biraz var bende. Belki de bu yüzden Songül'le bu kadar rahatım. Senin düşüncelerini duyabiliyor olsak en çok nerede korkardın? Sette mi, karşı taraf, karşı cinsin yanında mı? Karşı cinsin yanında niye korkayım? <laughs> Yani Hiçbir sebebi yok, karşı cinsin yanında korkmam. Sette de korkmam, niye korkayım? Yani şeyden korkarım, sette en fazla korkacağım şey şey olur. İçime sinmezse sahneler derim ki aa, kendi adıma korkarım yani, bir şeyleri düzeltmem lazım diye. Dövmelerinin anlamı var mı? Varsa nedir? Evet, güzel bir soru. Yaklaşık böyle yirmi iki tane falan dövmem var. İlk dövmem ensemde ablamın adı yazıyor, Deniz. Hepsinin de yerlerinin aslında bir kıymeti vardır. İşte tam başım ve iskeletimin sağlam olduğu yerde ablamın adı yazar. Omurgamda ailemin doğum tarihi yazar gibi gibi. Bir sürü dövmem var, şimdi hangisini burada <laughs> anlatayım ama özeldir genelde dövmelerim. Boşuna dövme yaptırmam. Hepsinin anlamı vardır bende. Sadi Sadi der misin bizim için? <laughs> Oradaki gibi yapmam lazım değil mi? Sadi, Sadi. Böyle yapıyor işte. <laughs> Ne yapıyor? <laughs> Ne yapayım, o da çok... Biz ama yapıyoruz böyle sürekli sette birbirimize. Bu artık çok ağzımızda kaldı. Kendini çaresiz ve moralsiz hissettiğin anlarda nasıl motive olursun? Yalnızlığa çekilirim. Yani eskiden tam tersini yapardım. İnsanlarla paylaşmayı seçerdim, dertleşmeyi seçerdim. Şimdi tam tersini yapıyorum. Belki de bilmiyorum, artık böyle bir insan oldum. Ne bir insandadır o çare, onun farkındayım, ne de bir durumda. O yüzden ne kadar zamanım varsa olabildiği kadar kendi kendime kalmayı e, ve kendime sorular sormayı tercih ediyorum. <laughs> Yapmak zorunda hissettiğim bir davranış örneği verir misin? Hiç tanımadığım birine bak, e, baktığı için selam vermek gibi ama benim örneğim çalmadan. Ya yapmak zorunda olduğum şey mesela, bundan nefret ediyorum. Ben özel hayatımda mutsuzsam benim mutsuz olduğumu herkes anlar. Ben bunu saklayamam. Mutluysam da saklayamam. Ee, o yüzden yeri geliyor mesela özel hayatımda bir mevzu oluyor, bir şey oluyor. Sete gidiyorum, Songül'ün gülmesi, Devrim'in ağlaması gereken zamanlar oluyor ve diyorum ki evet, burası tam olarak başladığımız yer ve böyleyken bir anda böyle olmak zorunda olmak zor. Hep böyle olacak ama bunu yapabiliyor olmak da güzel. Tabii de işte keşke herkes çok anlayışlı olsa, duygularımızı saklay- saklamasak. Çok öğrenmek istediğiniz ama denemeye üşendiğiniz bir şey var mı? Spor ya da müzik aleti. Ya e, yan flütü çok öğrenmek istiyordum. Ama çok zor zorladı beni <laughs> yani gerçekten çok zorladı. Onu mesela çok erteliye erteliye üç dört senedir bir yan flütüm var. Yapamadım hala. O arada piyano ama biraz öğrenmeye çalıştım. Ama yan flütü yapacağım bir gün. Ertan Saban ile yaptığınız en iyi doğaçlama sahne hangisiydi? Şimdi biz genelde çoğu sahnemizde zaten doğaçlama yapıyoruz. yüzde doksanında neredeyse. Ama tabii ki tekste de bağlı kalıyoruz aynı zamanda. Ama full doğaçlama yaptığımız baştan sona sadece durumun olduğu Titanic sahnesi. Titanic izlediğimiz ilk sahne. İşte o ahşaba iki kişi binebilirdiler vesaireler. Kadın şişman, Rose kaç kilo. Oo oralar yani tamamen baştan sona e, bizim o anki durumumuzdan kaynaklı söylediğimiz laflardı. Ben oraya bayılıyorum mesela. Çok güldüm ben izlerken. Umarım siz de gülmüşsünüzdür. Aa, son soru. Genel hep yapmaktan pişman olduğun bir şey var mı diye sorulur. Ben tam tersini sormak istiyorum. Yapmamaktan pişman olduğun bir şey var mı? Ya da keşke yapsaydım dediğin bir şey. Seni çok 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 seviyoruz. Ya zor soru bu. Aslında var cevabı bende ama Kusura bakmayın, bunu vermeyeceğim. <laughs> Ben sorularınızı bitirdim. Hepinize sorularınız için teşekkür ederim. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. <laughs>